E, son dakika bir yine Bitez.
Merhaba. Siyasi partiler. Dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan
Şu anda e, Kardak Kayalıkları'nın
Bodrum Kalesi ile ilgili hem de kendinizle ilgili birçok suçlamalar da olmuştu. O suçlamaların hepsinde zaten yani.
Değerli emektar basın mensupları, öncelikle toplantıma katıldığınız için hepinize saygılarımı sunuyorum. Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir'in Türkçemizde en içten sözcüğü olarak nitelediği merhaba ile selamlamak istiyorum. Tüm dünyada ve ülkemizde etkili olan Covid on dokuz salgını nedeniyle geçinmekte olduğumuz zor dönemde her bir üyemizin ve yakınlarının sağlıklı olması dileklerimi iletmek istiyorum. İleriki günlerde açıklanacak olan Bodrum Turistik Otelciler, İşletmeciler ve Yatırımcılar Derneği'nin her bir olağan genel kurulu tarihi açıklanmadan önce önemli altını çizmek isterim ki değerli dernek üyelerimizin sağlığı göz önünde bulundurarak bilgi, deneyim, enerji, paylaşımcılık, iyi insan ilişkiler, sorumluluk üstlenme gibi niteliklere sahip güçlü üyelerimizin bu yüce göreve talip herkese kapımız açık olacaktır. Oluşturacağımız genç ve dinamik ekibiyle birlikte Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı olarak geçen genç yaşım itibariyle bu gururlu ve anlamlı günde Bodrum Turistik Otelciler e, Derneği'nin başkan adaylığımı sizinle paylaşmak istiyorum. Yaygın olarak Mevlana'ya atfedilen ancak Baba Eftal'ın yine gel rubayisinden bahsettiği gibi seçim kampanyası süresince bizim manifestomuz ve sloganımız yine gel olacaktır. Seçimli olan genel kuruluna demokratik bir sürecin parçası olan dernek tarihinde hedeflenen yüksek katılımı ile değerli üyelerimizin takdiri ve izniyle güçlü ekibimiz seçildikten sonra derneğimizin üye sayısını arttırarak Bodrum'da tüm saygın ve etkili S T K'ların arasına, e, yer almak öncelikle amacımız olacaktır. Bizim tesisimize gelen turiste kökenine, dinine, mezhebine, rengine, diline, kıyafete bakılmaksızın Tanrı misafiri gözü, gözüyle bakan bir millet olarak çiftçisinden balıkçısına, emeklisinden çalışanına katkısı olan turizm, otuz iki sektöre direkt, pek çok sektörde de indirekt girdi sağlayan başarısız bir sanayide çalışan emektar, cefakar ve vefakar meslektaşlarımın bu Covid on dokuz salgından güçlü ve başarılı bir şekilde çıkarak turizmde güzel o eski günlerimize hep beraber geri döneceğiz. Bizler seçilirsek dernek yönetim süresi boyunca Bodrum Yarımadası'nda tüm bölgelerdeki kamp, pansiyon, motel, restoran, apart otel, tatil köyü ve otelleri ayırt edilmeksizin tüm üye menfaatleri koruyacağımıza dair inancımız güçlüdür.
Öncelikle Bodrum'da turizmin nitelikli şekilde hizmet kalitesinin arttırılması için, personel sertifikasyonu için, mesleki yeterlilik belgesini alması için TÜROFED, BOTTO, Boğaziçi, Muğla gibi e, dernek ve üniversitelerde ortaklaşa sertifikasyon çalışmalar olacaktır. Üst birliğimiz olan TÜROFED gibi saygın bir kurumda Bodrum'u en iyi şekilde temsil edeceğiz. Ayrıca gelecek haftalarda yaratıcı projelerimizi sizlerle paylaşacağız. Mevcut dönemin derneğimize emeği geçen Sayın Başkanımız Hacı Halil Öztürk ve Yönetim Kurulu'ndaki değerli arkadaşlarım, abilerim, ablalarım ve kardeşlerime teşekkürlerimi sunuyorum. Amacımız kimseye kırmak, ayırmak değil, değerli üyelerimizi bir arada olmak bilincini yeniden güçlendirmektir. Değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarım, değerli BODER üyeleri, bu güzel ve anlamlı bayram gününde benim için önemli olan bu haberi sizlerle paylaşmaktan çok mutluyum. Sevgi, saygı ve sağlıklı günler dilerim.